O halde ağacın altında atından indi. İnebey de indi. İkisi birlikte yaklaştılar Doğan'ın yanına. Doğan, yüzü gözü sanırsın taydan farksız olmuş, sanırsın tayın derdinden dertlenmiş bir yüz göz biçiminde tayı okşayıp durmaktaydı. İnebey, dikkatle baktığında tayın gözlerinde değme insan gözünde zor görünecek bir damla ışık gördü. Hoşlanmış, yakın, sevimli bir süzülmedeydi. Yavaşça fısıldadı. Bayezid Bey'im, bu yiğit atla konuşur gibi bak, hele bak şuna. Bayezid Bey'in de gözünden kaçmamıştı ama inanamıyordu. Neden sonra Doğan tayın kendinden kendinin taydan ayrıcasız olduğunu sezinleyince gemi sıyırıp aldı ağzından atın. Bayezid Bey'e, şurada kalın bir dal var arkadaş, sana zahmet getirir misin dedi. Ne olur ne olmaz, biz tedbirimizi alalım yine de. İnebey gidecekse söylenen dala, Bayezid Bey olmaz dercesinde baş sallayıp koştu. Sevinmişti bu isteyişe. Sıradan bir adam yerine konulmanın keyfini duymuştu. Doğan'ın istediği dalı seve seve getirdi. Doğan ürkütmeden tayın ağzını açtı, dilini tuttu yavaşça, dalı dilin üstüne koydu, incitmemeye gayret ederek bastırdı. Bayezid Bey'e, kardeş bunu böylece tut dedi. İnebeyim, torbanda tuz bulunur mu? Bulunursa bir avuç kadar hazırlasan, işimize yarayacak diye de İnebey'i işe koştu. Sağ kolunu sıvamış duvara, besmele çekip alışık bir hareketle tayın ağzına soktu elini. Dur yavru, dur aslanım, dur ceylanım şimdi. Şimdi koçum, şimdi kurtaracağım seni yavrum, kurtaracağım diye mırıldanmaktaydı. Öteki eli tayın gerdanını okşuyordu. İşte deyip çekti elini, kara, şişmiş bir sülüğü de birlikte çekti. Parmakları kan içindeydi. Sülüğü fırlatıp atarken geber dedi. Bayezid Bey'e de sakın bırakma kardeş diye buyurmuştu. İnebey'in hazır tuttuğu tuzu aldı, avucuna yaydı, tayın diline sülüğü çekip aldığı yere sürdü. Acımadı bu sefer ama tay yine huysuzlanmadı, aksilik çıkarmadı. Sonunda tamam kardeş bırak artık dedi Doğan Bayezid Bey'e. Tayın kurtuldu. Selçuk'un hası bu tay, he mi? Helal olsun, Tanrım nazardan saklasın. Ama yazıktır, olur olmaz yerde ota salmayın gayrı. Tay bir hoş kişnedi. Doğan gırtlağından sülüğü alınmış insanın kurtulmasında taya ses verdi. Türkü seylersin tabii diye güldü. Yıldız akıtmalı alnını kaşıdı, kantarmasını verdi ağzına, dizgini Bayezid Bey'e uzattı. Buyur beyim dedi. Başı sağ omuzuna hafif yatmış, gözleri terbiyenin incesinde pırıl pırıl bir gülüşle silinmiş bakıyordu. Bayezid Bey o zaman Doğan'a adını sanının neyin nesi olduğunu sordu. Alıcı gözle baktı.
Doğan uzatmadan anlattı. Alanur'dan söz etmedi sadece. Halbuki etmek gelmişti yüreğinden. Bayezid Bey, yolumuz Bursa'yadır dedi. Gidelim desem gelir misin? Doğan hiç düşünmedi. Gelemem dedi. Çünkü bir başıma değilim. Kendi yaşındaydı. Üstelik kanı ısınmıştı. Ayrıca haslığını da sezmişti, sevmişti Doğan'ın. Bu yüzden sözünü saklamadan Bayezid Bey, bir gönül bağı mıdır seni bağlayan diye sordu. Doğan böyle anlaşıldığı için utandı. Yok hayır dedi, kekelemişti. Kumral Dede konağının su yolcusundan sorarlar beni, şeyhinden sorarlar. Onlara danışsam da, onlar da bir başına izin veremezler herhal. E onlar izin verdi say, gelir misin sen onu söyle. Soruş daha çok bir buyruk ayarındaydı. Doğan derlenip toparlanmak gerektiğini hissetti ama yine de yapmacıksızlığından vazgeçmedi. Akıncı'ya yazılacaksam gelirim dedi kesinlikle. Bayezid Bey'in alışılmamış gözlerinde alışılmamış bir şimşek yanıp söndü. Atla atına İne Bey, gidiyoruz. Doğan'ın pek güvendiği, gözlerinin bile takipte güçlük çektiği bir sıçrayışla tayın sırtına uçtu, kantarmayı kastı, tayı üzengiledi. Akıncılık az değil midir sana Doğan dedi. Doğan ne kadar hayran kalırsa kalsın yola çıkar çıkmaz sabırsız bir dört nala uçup giden iki atlıyı da daha o anda unuttu. Yeniden hem de hiç boşalmamacasına Alanur'a döndü. Alanur'la doldu. Ya bir hafta geçti aradan ya da on gün, o kadar da olmamıştır belki. Bir sabah ekmeğini daha yeni yemişti, su yolcunun el ulağı gelip çağırdı. Tez ol dedi, durma, Doğan'ım su yolcu ağan seni ister. Doğan neyin nesidir diye ağız aradı. El ulağı, bilsem dedi, bilemem. Bildiği muhakkaktı, görünüyordu. Söylemeyecekti. Yolda bir kere daha denedi, taşta ses var, el ulağında yok. Su yolcuya varıncaya kadar kuşkudan işkile, işkilden üzüntüye gitti geldi. Korkusu Alanur'dan yanaydı. İki gün önce bir gece vakti ay ışığında konuşmuşlardı. Sayrular evinin hekim yamağı görmüştü. Gördüğünü de belli etmişti, gülmüştü. Gülüş de tıpkı ey pek iyi deyiş gibiydi. Kendinden değil Alanur'un adının çıkmasından korkuyordu. Su yolcu başka ne için çağırırdı yoksa? Az kalsın korktuğunu başına geliyordu. Su yolcunun kapkara çatılmış kalın kaşlarını görüp de bir o kadar çatık, tez hazırlan yola çıkıyorsun diyen sesini duyar duymaz Doğan ama Alanur deyiverdi. Su yolcu birden anlayamadığından bütün bütüne çatılmış, ne Alanur'u bire Alanur da nedir? Bursa'ya, Bursa'ya dedi. Bursa yolunu bilir misin? Tek başına gidemezsin herhal. Doğan o zaman çağrılışının Alanur'la ilgili olmadığını çıkardı ama sevinemedi. Hüzünlendi. Sanki bir ip kopmuştu Alanur'la arasından.
Zor bağlanırdı bir daha. Bağlanmayabilirdi de hiç. Hayal meyal iki atlıyı düşündü, gencinin giderken çağrışını. Gitmem çok mu gerek su yolcu ağam, dedi gönülsüzce. Su yolcu dudak büktü. Şuna bak, buyruk Murathan buyruğudur bire. Ne demek gitmem gerekir mi? Soru sormak ne demek buyruğa? Yani burada iyiydim de ben. Bayezid Bey'e yoldaş olmaktan da mı iyidir burası? Doğan'ın gözleri dört döndü açılmaktan. Bir süre konuşmadı, bakınacak yer aradı. Su yolcunun gözleri öylesine dardı ki bakışları bu darlığa sığamayacaktı. Bayezid Bey'e yoldaş mı olacağım? Ha şunu bileydin. Bire talih kuşu başının üstündedir, dönüp dolanmaktadır. Aklını kullanırsan yolun sonu nereye varır bilir misin? En kötüsü tımar beyliğidir. Paşalığaca gidersin. Durma artık. Atın yolluğun çoktan hazır oldu. Benim Elulağa yoldaşlık edecek sana. Bursa'yaca öp bakalım elimi. Bizi unutmayasın sakın, he mi? Unutur musun yoksa? Bir diyeceğin var mı oğul Doğan'ım? Dese miydi? Alanur'u anlatsa mıydı? Halı dokumacılarının usta kadını diyebildi ancak. Su yolcu sertleşti. Ne olmuş usta kadına? Elini öpmeme vakit var mı? Elula o sırada içeri girdi. Her şey hazır ha. Su yolcu ayağa kalktı. Yolcu yolunda gerek Doğan dedi. Çok gerekiyorsa elini öpmek istediğini söylerim usta kadına. Başka? Başkası yoksa hadi yolunuz açık ola. Doğan kavruluyordu. İkisi de kemiğe işler gibiydi. İkisinden de canı yanıyordu. Halbuki Şeyhnişinden seyrettiği Keş kenti neftli ışıldakların binlercesinin aydınlığında kaynamaktaydı. Neftli ışıldakların isi aydınlığın hemen üstünde karanlıktan ayrı bir kara duman bulut olmuş yüzmekteydi. Kaynayan kalabalığın coşkunluğu bu isli kara bulut denizini Şeyhnişin'e kadar dalgalandırıyor, Barulas, Sulduz, Nayman, Celayir, Kıpçak, Senceri, Türkmen, Arlat oymakları toyun son gecesinin tadına doyuyordu. Gözlerini kısabildiğine kısıp isli kara duman bulutunun altını, ışıldakların aydınlığını ipildeten şenliği seçmeye çalıştı. Sanki orada aradığını, sızlayan çolak bileğiyle ateşlerde kavrulan aksak ayağındaki ok temrenini bulacaktı. Zaman öylesine bir kararmış aydınlıktı. Görmek değil hissediyordu yalnız, keş diye mırıldandı. Benden önce şehri Sebz denilen kör kuyu beni bilemedin. Beni bilemedin, beni bilmen için bir ayağımla bir elimi yarım bırakman şart mıydı?
Daha kıstı gözlerini, belki acılardan, belki karşı Karadağ'ı çalına varıncaya seçebilmek için. Oradaydı. Dağın hemen doğudan kıvrılan eteğinde Koca Ilgar Köyü. Yıllar öncesi bir sıçan yılında orada doğan, eli ayağı sapasağlam, üstelik Tanrı'nın başka bir kimseye vermediği bir nimetle apaçık, apak saçlarla doğan çocuğun Timur olduğunu bu Keşkenti bilememişti. Oralarda kimsenin tutulmadığı o kızıl etsizlik hastalığına uğradığında da Timurluğunu bilmemişti bu Keşkenti. Toyun son gecesinin tadını çıkarmaktan coşmuş bir gürültü, Timur'un düşüncelerinde uğuldadı. Neftli ışıldaklardan binlercesinin bir kısmı oynaştı, yürüdü, havalara atıldı. Emir Timur, Emir Timur diye haykırışlarını açıkça duydu. Keş şimdi beni ezberliyor, şimdi beni tanıyor diye mırıldandı. Ama çolak, ama aksak öğreniyor. İki aydır sürüp gelen bu coşkun toyu bunun için Keş'te düzenlemişti. Keş'i bile bile seçmişti. Kazan Halil Han'ın kızı Saray Melik Hatun, sen bu toyun Belh'te verilmesini beklerdin, bilirim diye geçirdi gönlünden. Aynı anda da burnunun direği sızladı. Timurluğunu bildi bileli böylesine bir sızlama hissetmemişti. Olcay Türkan Ağa yüreğinin en kuytusundan depreşivermişti. Sanki küskün, kırgın. Sanki bunca çetrefil yıllarının tek dayanağı olmasından pişmanlık duymuş gibi. Sanki tek bir bakışıyla, bir gülüşüyle ve yalnızcalıklarında tek bir Timur deyişiyle başarıya götürdüğü o sonu gelmez kör yıllarının ucuza satılmışlığına yanmışçasına depreşiverdi. Timur, neftli ışıldakların binlercesinde birden Olcay Türkan Ağa'nın ölümünde bile soylu güzelliğini yitirmemiş yüzünü görür gibiydi. Bu yüz bir kere o da Timur'un belli etmemek için ömründe ilk defa allanıp pullanarak saklanmış babası Emir Hüseyin'in öldürüldüğü gece solmuştu. Timur'dan gizlenip saklanmaya çalışmıştı. Savaş deyip soluklandı Timur. Olcay Türkan Ağa'yı andığından beri soluğunu tutmuştu fark etmeden. Savaş Türkan. Bilmen gerek. Çetelik, kazaklığa çıkış, vur kır adını ne dersen de savaş. Başka yoldan Emir Timur olamayacağımı sen de biliyordun. Olcay Türkan Ağa'nın yıpranmış sesinin "Başardın işte" dediğini kulağı duymadıysa da yüreği duydu Timur'un. Olcay Türkan Ağa'nın sesi yıpranmamış olabilirdi. Yıpranan kendi kulaklarıydı, kendi yüreği duyduğunu sandığı ses öyle bir yıpranmışlık bıraktı. Başını eğdi Timur. Hala burnunun direği sızlamaktaydı.
Göz pınarlarını sıkıntıya sokuyordu. Başardım. Haklısın ama o eski Timur muyum? Hiç değilse yüreğim o eski Timur mu? Saray Melik Hatun'la evleniyorsun. Bu toy gösterişi onun için. Daha küçüğünü de ben seyretmiştim. Unuttun mu? Unutmam. Unutmayı istedim, beceremedim. Çok istediği halde Timur, Olcay Türkan Ağa'nın yüreğinin kuytusundan konuştuğunu sandığı sesini bastıramıyordu. Bastırmadığı yetmiyor, cevaplarını da veriyordu. Bir ara içeri, yandaki sofaya dönmek istedi. İlk karısıyla konuşması susardı en azından. Fakat oynayan köçeklerin çalgıdaki köçek havasının şuursuzluğuna katlanmak imkansızdı. Aşağıya mı inseydi, toyun yayıldığı alana inmek, sofada saygı sırasına göre sofraya oturmuş Barola, Sulduz, Nayman, Celayir, Kıpçak, Senceri, Arlat emirlerinin tümenlerinin arasına karışmak. Onlar gibi fırlatıp börkünü göklere sipsine vermek kendini, bengiye vermek. Ama çolaktı, topaldı. Olcay Türkan Ağa'nın sesi yine yüreğinin kuytusundan yıpranmış, "Olmasan da inemezsin, tümenlerin arasına karışamazsın" dedi galiba. Çünkü artık küregensin, Kazan Halil Han'ın damadısın. Olcay Türkan Ağa'nın yıpranmış sesi, "Kurtulursun" der gibi geldi. Emir Hüseyin'den kurtulduğun gibi Kazan Halil Han'dan da sıra ona gelmiş olamaz mı? Onu seçmiş olmayasın sakın. Bilerek. Yazık öyleyse Saray Melik Hatun'a. Ortağıma yazık. Yeter! Timur kulaklarını tıkamaya hazırlanmıştı. Yandaki büyük sofadan gürültülü kaba alkışlar geldi. Epeyce bir süre devam etti. Ardından her kaba gürültünün sonunda duyulan boş, acayip, ne yapılacağı bilinmeyen bir anın sessizliği sızlandı. Ay ışığındaki neftli ışıldakların aydınlığı da böyle bir sızlanmayı bekliyor benziyordu ki daha bir koyulaştı. İçeride kalın, tok bir ses şiir okumaya başladı. Timur'un duya duya alışıp bezdiği, oldum olası sevmediği bir şiirdi. Emir Timur'u övüyordu. Emir Timur'un çeteliğini, kazağa çıkışını, savaşlarını, savaşlarını, savaşlarını sayıp döküyordu. Belh kurultayını, Emir Timur'un Ulu Beyliğini yüceltiyordu. Söyleyen şaire de söylenen şiire de bakılırsa Emir Timur gibi bir yiğit bundan önce yeryüzüne gelmemişti, bundan sonra da gelemezdi. Timur, yüreğinin kuytuluğundaki Olcay Türkan Hatun'un yıpranmış sesinin alay etmesinden, eğlenmesinden korktu. Ama ses hayattaykinden daha yakın. Ne şair seversin ne şiir dedi. İçeridekiler de biliyor bunu. Gel gelelim sana yaranmaları lazım. Hoşuna gidiyor, saklama.
Timur birden gelip sofaya hiç değilse birden girişiyle birlikte şairi olsun susturmak için yandaki sofa kapısının perdesine yürüdü. Fakat perdenin aralandığını, açıldığını gördü. Perdeye varamadı. Görünen Seyit Bereke'ydi. Ucu göbeğine doğru incelerek sivrilmiş uzun ak sakalı, kıvırcık ak keçe külahı tüylüce, ancak bir yoksulun sırtında yeni sayılabilecek yeşilimsi cübbesinin havu dökülmüş, öylece Timur'a aradığı huzurun görüntüsü gibi geldi. Timur bilerek toparlandı. Sol eli sızlayan çolak bileğini göbeğinin az üstünde tuttu, hafif hafif ovdu. Toparlanması Timur'undu. Hareketleri ise bir başkası yapıyora benzemekteydi. Şeyh Seyit Bereke gözlerini yerden kaldırmadığı halde Timur'daki acayipliği sezmekte gecikmedi. Pamuk kozasında dinlendirici sesi bile bile süzüldü. Yorgun musun Emir Timur? Diye sordu. Dinlenmişe de benzemem. Sanki yeniden yüreğinin kuytuluğuna sinen Olcay Türkan konuştu. Öyle yıpranmış çıktı Timur'un sesi. Savaş adamı ancak savaşta dinlenirmiş. Görmeden anlamıyor insan. Düşünmenin yorduğunu bilirim ben. Ben? Evet doğru. Aslında düşünmek için çıkmıştım sofadan. Kalabalık sofrada çok yeniyor. Çok yenilen yerde de düşünülemiyor. Bu da doğru Emir Timur. Çok konuşulan yerde de düşünülemez. Neye vardı düşünmen? Korkarım kendi kendinle hesaplaştın. Yalnızlığın bir kötülüğü de budur. Şeyhim, doğrusu haklısın. Dediğin gibi oldu. Toyun son günü. İki aydır yenilip içilmekte, içeride tümen beyleri seni bekler. Bu toy herhalde boşuna olmasa gerek. E, Kazan Halil Han'ın kızı Saray Melik Hatun ile evlenmemiz sebep değil midir? O toyun görünüşündeki sebep. Tümen beyleri, sözünü kestim şeyhim, bağışla beni. İkidedir tümen diyorsun. Bense düşündüklerimi, düşündüklerimin içinde tümen de var. Henüz açmadım. Seyit Bereke'nin göğsüne eğik gözleri, söğüt yaprağı uzunlamasında bir güzel güldü. Bazı düşünceler işaretlerinden anlaşılır aziz emir dedi. Hep o pamuk kozası, her oymaktan bin kişi çağrılmış ama beylik sırasına göre de onar bey. Bir düşüncen olmasa sayıya dökmezdin. Tanrı biliyor ya sakladığımı sanıyordum. İyi ki düşmanlarımın içinde Seyit yok. Seyit Bereke cevap vermedi, başını yarım kaldırıp Timur'a bakmakla yetindi. Timur özentisiz, evet dedi, orduyu düzene sokmak istiyorum. Uzun zamandır düşünmekteyim. Olgunlaştığını sanıyorum. Toy bunun içindi, düğün ise göstermelik sebeptir.
Bir an düşündü, bir an gerilere gidip geldi. E artık çete değiliz. Ordunun işi ile ordunun dışındaki işler ayrılmalı. Ordu divanının başına Emir Seyfettin Nüküz'ü getirmeye düşünürüm. Şehzade İskender ile Emir Abbas Kıpçak, bir de İnak Kavçın yardımcılıklar için uygundur derim. Emir Çaku Barolas ise ordunun dışındaki halkı yönetsin isterim. Her oymak on bin kişilik bir ordu olmalı. Tümen olmalı, tümen emirlikleri kurulmalı. Her tümen bir binbaşının buyruğunda biner kişiden oluşmalı ve her bin kişi bin, birer yüzbaşıya bağlanarak yüzer kişiden kurulmalıdır. Sonra onbaşılar. Uzun düşünmenin kısası budur şeyhim. Sen ne düşünürsün? Hepsi çeri, herkes çeri. Peki toprak, peki yiyim içim giyim, geçim emirim, hayvanların bakılması? Olacak. Yürüyen bir millet, vurup alan, kırıp yıkan, sürüp getiren bir millet. Nerede, ne zaman, nasıl yerleşecek? Yurdumuz var ya, varlığımız orduya ve savaşa bağlıdır ancak. Ganimetler bizi zengin edecek. Yerleşenler, e bu durumda pek yerleşen görünmüyor. Yerleşenler kadınlar, çocuklar, sakatlarla yaşlılar. Timur aceleyle bilginler, sanat adamları, tarihçiler, din adamları, müneccimler deyip devam ederken Seyit Bereke Şeyhçi araya girdi. Çocuklarla yaşlılar gibi dedi kibarca. Çocukları da orduya heves eder. Ordunun boşluğunu doldurmak için yetişir sayarsak yerleşenler savaş artıkları alacak demek ki. Timur sinirlenmişti. Şeyhçe de olsa kibarcalığına rağmen böyle bir karşılık alma ummuyordu. Biraz büyütmüş değil misin acaba şeyhim? Dedi. Kırılmışlığı belliydi. Biya kasabasında bana bayrak ve tuğ verirken güvenmiştin. Bayrak ve tuğ herkese verilmez. Hele Seyit Bereke herkese sunmaz. Timur'un sunmaz deyişinde gizlenmiş kasılma battı Seyit Bereke'nin kulaklarına. O esnada insan yanılmaya hazır bir yaratıktır diye düşünüyordu. Timur'un alınmışlığını anlamazlıktan kasılmışlık gizlenen sesini duymazlıktan gelip ben yine o Emir Timur'la konuşuyorum dedi. Sanki mübalağa ettim. Yerleşenlerin beslenmesi, bakılması gerek. Orduya da bir besleyen olmalıdır. Başkaları besleyecek. Bizim kurtardıklarımız, bizim kanadımızın altına girenler, koruduklarımız. Ordumuzu beslemek onların görevidir.
Karşısındaki Seyit Bereke olmasa Timur çoktan bırakıp içeri girerdi. Seyit'i geçemiyordu. Seyitliğinden gidemiyordu. Garip, alışılamamış bir şekilde çekiniyordu. Cevap vermesini bekledi hatta. Bu sefer de Seyit'in susmasından çekindi. Ne dersin bu düşünüşüme diye sordu. Yanlış mıdır? Düşündüm, iki gündür düşünüyorum aslında. Geçenlerde bir genç gördüm. Sıska, ısıtmalı gözleri beni epey düşündürdü. Konuşunca baktım, düşünceler de biraz hastaca. O yaşta o meselelere dalınca başka türlüsü de olmaz doğrusu. Adının Bedrettin olduğunu söyledi. Babasına Sinavma kadısı derlermiş. Simavna, bizim buralarda böyle, böyle bir yer yoktur. E yoktur. Osmanoğlu'nun ülkesindedir. Haylidir canı sıkılan Timur ilgileniverdi. Ne işi varmış buralarda? Seyyid Bereke övünmekten uzak, bizi duyup gelmiş dedi. Ders öğrenmek ister. Mısır'a gitmesini salık verdik. Onun öğrenecekleri Şeyh Hüseyin Ahlati'dedir, onu söyledik. Önemli olan Bedrettin'in neye geldiği değil, ülkesi için söyledikleri. Murat Han da ordusuna yeni bir düzen vermekteymiş. Senin gibi aziz emir. Osmanoğlu kökünden çok koptu. Benim düşündüğümü bilmez de uygulayamaz da. Ben köke daha yakınım. Orası öyle. Gel gelelim Murat Han'ın yaptığı işte kökünden ayrılma sayılmaz. Köküne yeni bir aşılama yapmadır. Saklamadan söyleyeyim, daha akıllıca kurduğu Yeniçeri düzeni. Hristiyan çocuklarını alıp Türkmen yanında yetiştirip Türkmenle İslam törelerine bağlamak, orduya katmak. Bundan sonra düzenin kısacası bu. Hristiyan ülkelerini aslı yine kendinden olanlara vurdurup Osmanlı ülkesine katmak. Dur biraz şeyhim. Herkes aslını korumaz mı? Her şey aslına geri dönmez mi? Hristiyan asıllı en olmayacak yerde aslını hatırlayınca Murat Han'ı yarı yolda bırakmaz mı? Seyit Bereke tebessümü de saklamadı. Timur'un kendini zorladığını, beş yaşında bir çocuk günülemesine kapıldığını, Murat Han'ın düşüncesini küçültmeye yeltenişini sezmişti. Kılıçtaki çeliğin aslı demirdir dedi. Kömürün aslının odun olduğunu bilmeyen yoktur. Emek verip işlersen işlediğin senin dileyince yönlenir. Senin yönünde hareket eder. Aslını hem keser hem yakar. Böylece Murat Han elinin altında hem sağlam hem şu bu beyin aklına estiğince kullanamayacağı, bunun içinde ne zaman nereye isterse vurabileceği bir orduyu daima hazır bulunduracak demektir. Emirim.
Benim anladığım bu. Ayrıca Türkmen toprağa yerleşme imkanını daha çok bulacak. Savaş yükünün bir kısmı Türkmenin sırtından alınacak demektir. Bu düşünce gerçekleşir ise Türkmen toprağı ekip biçecek, çocuklar sadece çerilik ve savaş için büyümeyecektir. Murat Han bizim buraların töresi olan tarhanlık töresidir de kendine göre değiştirip yeni bir biçime sokmuş. Tımar, Zeamet, Has gibi adlarla toprağı savaş kazanmış beylerine vererek hem yerleşmeyi hem beslenmeyi hem de o yöreleri güven altına almayı bir bakıma yedek orduluklar hambarı haline getirmeyi akletmiş. Bu kalıcılık içindir Emir Timur. Kalıcı devlet düşüncesidir. Timur'un yüzü kıpkırmızı oldu. Bütün bunları ısıtmalı dediğim baldırı çıplak oğlan mı söyledi? Seyit Bereke Timur'un aksine daha sakin, çok daha pamuk kozalarının içinde Bedrettin'den duydum dedi. Şimdiyece duyduklarımı doğrulayan haber olduğundan sana anlatmaya düşündüm. Sağ olasın. Timur'un kıpkırmızı yüzü sanırsın sesine inmişti. Daha boğuk sağ olasın diye tekrarladı. Demek, demek şeyhim sence Murat Bey kalıcı devlet uğruna düşünmekte, kalıcı devlet kurma yolunda, bizimki geçici. Öyle mi? Sustun Şehit Bereke. Demek böyle. Öyleyse ben tamamlayayım. Bizim tümenler ayrı boyların emirlerine bağlı. Asıl ipler onların elinde. İstedikleri gibi ipleri çekerler. Murat Bey bütün ipleri kendi eline tutar demek istersin. Ama ben Timur'um, o Murat Bey. Devlet bize atamızdan kalmadı. Hazır bir devlete konmadık. Bize öyle bir devlet veren de olmadı. Pençemizi vura vura aldık. Ben Timur isem eğer, o kendi başına oynayan ipleri nasıl tutup çekerim görürsün. İki yıl önce böyle konuşamazdım. İki yıl sonra ki konuşmam da şimdikinden çok farklı olacak. Yumruk vurabilirsen işe yarar. Vuramazsan yumruğu yiyen sen olursun. Yüzü hala kıpkırmızıydı. Üstelik soluk alışları da sıklaşmıştı. Burun kanatları dar geliyordu. Döne döne yuvarlanan bir dağ taşının düşüşünde bir gün Osmanoğlu'yla da burun buruna geleceğim. Dünya o denli koca değil Seyit Bereke, dedi. Sağ olmanı dilerim, görmeni. Vurulunca dağılan Yeniçeri düzenimi, Timur düzenimi anlarsın. Benim düzenim güçlü olacak. Yıkıp geçerim, yıkıp. Timur'un son sözü gırtlağı kanamış da kana boğulmuş bir ses olup çıkmıştı. Seyit Bereke Timur'un kollarında salıverdiğini, çolak kolunun saklaması zor bir titremede sarsıldığını gördü. Susmak, Timur'un öfke sağanağının geçmesini beklemek en iyisiydi. Haklısın Emir Timur, dedi yavaşça. Ama söz daha ağzından çıkar çıkmaz küçüldüğünü de hissetti.
Seyitliği, ünü yaygın bereke adı yerlerde sürünüyor gibiydi. Dünya malı bir öfke sarsarı karşısında baş eğmek ahiret malı bir gönül için aşağılanmaktan da kötüydü. Hem de haksıza haklısın diyerek baş eğmek. Yapamazdı. Seyitliği, şeyhliği, berekeliği hep birlikte ayaklanıp bu aşağılığa karşı geliyordu. Üstelik Timur daha bir sarsılarak haklı olduğumu biliyorum demişti hemen. Tanrı beni Timur olarak yarattı. Haklıyım.